Askerler sıraya geçin. Selamlar yapsana lan. Bugün çok değerli bir operasyona çıkıyoruz. Bu mekaniği korumaya çıkıyoruz. Buraya bir kişi mermi patlatırsa biz onun kafasını patlatıyoruz. Anladınız mı askerler?
Patla patla makineyi patla, vitesi yapla, motoru da patla. Katla katla paraları katla, dehali paraları katla. Yasla yasla mayta yasla kendini başla dansa. Patla patla sipsini patla. Ayrı bir yanla. Tüm kat deha bir kat modülü sıfırdan atmışım arsa. Elli geri bana değil kuvvet asla. Üstüne atladım olduk manita. Kat dedi bana Allah'ına Allah.
Sürtün götü Big Bang. Opslar kapıda bang bang go.
Polisler geldi, yat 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 diyor, tamam Müslüm Channel ve diyor.
PKK'lı.
Yat aşağı.
İstifa. Ali bir gelsene. O dans kaç?
Ha?
Dans kaç o?
Strip 3.
O neymiş be? Tamam hadi git şimdi.
Ne oluyor lan?
Ne?
İçimden diyorum söyle gitti, sonra diyorum sus bitti. Kalbimi kırıyor diyor üzülmedim, hak etmediğin yerden kovuverdi. Dert olsam bana ne yazar, başımda dert olmayınca. Ateş olsam bana ne yazar, kibriti bile yakamayınca. Gitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar.
Bay bay. Dinleme lan bunu.
Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün? Yarim yarim yok mu sevgi, yarim yarim.
Üzüldün mü? Yarim yarim bunları. Yarim yarim sana. Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim üzüldün mü? Yarim yarim bunları. Yarim yarim. İçimden diyorum söyle git, sonra diyorum sus bitsin. Kalbimi kırıyor diye üzülmedin, hak etmediğin yerden koverdin. Dert olsam bana ne yazar, başımda dert olmayınca. Ateş olsam bana ne yazar, kibriti bile yakamayınca. Bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün? Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim üzüldün mü? Yarim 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 çok mu sevdin?
Oh!
Yarim yarim üzüldün mü? Yarim yarim bunları yarim yarim. Gitsin kalmasın, adımı anmasın.
Ya bu fotoya gerek yok. Video var bende. Rahatta kal.
İstemem bundan sonra hiçbir şey. Gitsin kalmasın, adımı anmasın. İstemem bundan sonra hiçbir şey. Yarim yarim, yarim yarim. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün? Yarim yarim, çok mu sevdin yarim?
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني.
Sonu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Öyle lavukları pek tanımıyorum. Gerginim gene saçmalıyorum. Çekerim nefes, D, S, Florentin Perez. Milyon milyon nasıl çerez. Allah bende kalmadı ves. Yaparız senin bize, yapar şovunu Enes. Denizinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Hiç gelmedin nefes, pavyon babadan miras. Colar daha akıllı senden takılıyorken üç çizgi Adidas. Rollere götten gireyim, Oğuz Alper Rökten gibi. Tepe doğdu İstanbul City. Organize baba sizden biri.
Görüyorum bizi hep birlikte. Valla gezer itler itle. Hızlı hayat İstanbul City. Uğrarım business'tan önce sadece alem. Fıstıklar Ali ette. Locada param cepte. Colar hızlılar ezden. Benim fanlarım kaliteden. Karakol karar der kırmızı Ferrari sanki del. Elim hokkaya kanını doyurayım kadar varsa bana küfreden. Özenir bana herkes. Mak istiyorsan hadi peşime. Bir ten fan makas abisinin kardeşine.
Kimmiş lan o? Komutanım burası. Komutanım bunlar işte. Bunlar işte komutanım.
Aha gözleri kapattı. Gözleri kapattı içerideki gözleri kapattı.
Tamam alın bunu, alın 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 çavuşum alın.
Aslan parçaları öyle kapıya eğim koymakla olmuyor yani, haberiniz olsun.
Arabayı getiriyorum.
Bazen devlete çıkacaksınız.
Siz uzaklaşır mısınız beyefendi?
Eğim ne?
Beyefendi.
Eğim ne?
Beyefendi.
Ne diyorsun lan?
Amca amca uzaklaş amca.
Bak bak F10 attı bak, görüyor musun? Bak lan korkak çık lan şimdi dışarı. Öyle eğim koymakla olmuyor oğlum.
Çavuşum içeride içeride.
F10 var. Aktif rolde.
Adam içeride saklanıyor. <laughs> Burada burada.
Ya gelmezsen o silahını direkt sileceğim ya.
Burası burası.
Gelmezsen o direkt silahını sileceğim.
10 saniyen var.
Dediğin gibi sileceğim. Hadi yiyorsa girme.
Kaan abi uçtu.
Yiyorsa girme.
Kaan abi uçtu.
Çavuşum götürebilirsiniz. Bana gerek yok.
Komutanım burada bir tane şey var.
Komutan Abdullah Doğan ismi.
F10 kası var.
O geldiğinde şeye gider. Şeyden gözlerini başka dünyada açar. Boş ver sen onu şu an.
Evet, tamam.
Sen onu götür.
Komutanım çok minnettarım size, adamsınız. Devlet her zaman 18 yaşında. Komutanım OC çıkabilir miyim? Berkant komutanım OC çıkabilir miyim? Ya da boşuna çıkmayacağım.